İyi günler. Bebek bezlerinde inanılmaz bir teklifimiz var.
İnanmam. Ne diyorsunuz?
Müthiş bir indirim beyefendi. Tam yüzde on beş.
Aa, Zeynep bebeğe bak aman e, bez bebeğe bak aman be- beze bak be.
Bebek, bebek, bebek. Ben bak, ben bakmama gerek yok. Sen bol bol bakıyorsun zaten. Sen ilgilenirsin biz de böyle konularla.
Şu en büyük boy bebek bezinden iki tane alana bir pakette bizden hediye.
<laughs> Üstüne bir de indirim yapıyorsunuz.
<laughs> Evet, kesinlikle.
Aa Zeynep alalım bence aşkım.
Evet.
Geleceği düşünmek lazım. Çünkü çocuk olunca en çok para bebek bezine harcanıyor hakikaten. Eğer bir yatırım yapacaksan yani en iyi kağıt bebek bezi. <laughs>
<laughs> Ay çok şakacısınız beyefendi.
Öyleyimdir, öyleyimdir.
Böyle büyük şakalar şakalar ya. <laughs> Bizim yolumuz uzun. Biz o zaman yolumuza şey yapalım. Tutmayalım birbirimizi. Teşekkürler.
İyi günler, iyi günler.
Çok kolay gelsin.
İyi günler, iyi günler canım.
Çok teşekkür, kolay gelsin. Ne yapıyor? Nereye çıktı bu bebek aşkı?
Ne yapayım? Ne ergeç yapmayacak mıyız yani?
Evet, bebek yapmakla ilgili bir fikrim var çok belli ama benden mi başkasından mı onu anlayamadım yani.
O ne demek be?
Çözümü ne ne demek? Böyle çakıldın kaldın kıza. Kızı gördüm yine etekli kızı böyle çakıldın kaldın.
Ne alakası var kızım ya? İndirim var diye şey ettim ben.
İndirdin gözlerini kızın bacağına bir daha kaldıramadın zaten Ozan. Bebek beziymiş. Çok umurunda çünkü.
Vallahi günahımı alıyorsun ha.
Çok umurunda alırım. Canını almadığıma dua et. Biçer döner, döver makinesi satsa bile alacaktın kız. Yani senin gibi öküze saban lazım saban.
Tamam ya almadık işte amma konuştun ha.
Yürü.
Tıraş macun.
Alıyoruz tıraş macunu. Sen evlilikle ilgili bir şey yap. Bebeğe gelene kadar. Bırak ya.
Tamam tamam, tamam bir şey demedim ya.
Tamam ya. Saçma sapan hareket.